www.harunyahya.org.
MADDENİN ARDINDAKİ SIR KONUSU VAHDET-İ VÜCUT DEĞİLDİR. MADDENİN ARDINDAKİ SIR konusu bazı kişilerin itirazlarına neden olmaktadır. Söz konusu kişiler bu konunun özünü yanlış anladıkları için bu konunun vahdet-i vücut öğretisi ile aynı olduğunu iddia etmektedirler. Öncelikle şunu belirtelim ki Sayın Harun Yahya ehli sünnet inancına sıkı sıkıya bağlıdır ve vahdet-i vücut öğretisini savunmamaktadır. Ayrıca unutmamak gerekir ki vahdet-i vücut öğretisi Muhyiddin İbn Arabi gibi çok büyük İslam alimleri tarafından savunulmuştur. Vahdet-i vücut düşüncesini anlatan birçok önemli İslam aliminin geçmişte bu kitaplarda yer alan bazı konuları tefekkür ederek anlattıkları doğrudur. Ancak bu eserlerde anlatılanlar vahdet-i vücut düşüncesiyle aynı değildir. Örneğin vahdet-i vücut düşüncesini savunanların bir kısmı yanlış fikirlere kapılarak Kur'an'a ve ehli sünnet inancına aykırı bazı iddialarda bulunmuşlar. Örneğin Allah'ın yarattığı varlıkları tamamen yok saymışlardır. Oysa maddenin ardındaki sır konusu anlatılırken kesinlikle böyle bir iddiada bulunulmamaktadır. Bu konu Allah'ın tüm varlıkları yarattığını ancak yarattığı varlıkların aslını Allah'ın gördüğünü, insanların ise bu varlıkların beyinlerinde oluşan görüntülerini görebildiklerini açıklamaktadır. Gördüğümüz tüm varlıklar, dağlar, ovalar, çiçekler, insanlar, denizler, kısacası gördüğümüz her şey Allah'ın Kur'an'da var olduğunu, yoktan var ettiğini belirttiği her varlık yaratılmıştır ve vardır. Ancak insanlar bu varlıkların asıllarını duyu organları yoluyla göremez veya hissedemez veya duyamazlar. Gördükleri ve hissettikleri bu varlıkların beyinlerindeki kopyalarıdır. Bu ilmi bir gerçektir ve bugün başta tıp fakülteleri olmak üzere tüm okullarda öğretilen bilimsel bir konudur. Örneğin şu anda bu yazıyı okuyan bir insan bu yazının aslını göremez. Bu yazının aslına dokunamaz. Bu yazının aslından gelen ışık insanın gözündeki bazı hücreler tarafından elektrik sinyaline dönüştürülür. Bu elektrik sinyali beynin arkasındaki görme merkezine giderek bu merkezi uyarır. Ve insanın beyninin arkasında bu yazının görüntüsü oluşur. Yani siz şu anda gözünüzle gözünüzün önündeki bir yazıyı okumuyorsunuz. Bu yazı sizin beyninizin arkasındaki görme merkezinde oluşuyor. Sizin okuduğunuz yazı beyninizin arkasındaki kopya yazıdır. Bu yazının aslını ise Allah görür.
Sonuç olarak maddenin beynimizde oluşan bir hayal olması onu yok hale getirmez. Ancak bize insanın muhatap olduğu maddenin mahiyeti hakkında bilgi verir ki bu da maddenin aslı ile hiçbir insanın muhatap olamadığı gerçeğidir. Bu gerçek İdealizm, Matrik Felsefesi ve Maddenin Gerçeği isimli kitabımızda şu şekilde dile getirilmiştir. Dışarıda madde vardır ancak biz maddenin aslına ulaşamayız. Madde hayaldir demek, madde yoktur demek değildir. Aksine biz görsek de görmesek de maddesel bir dünya vardır. Ancak biz bu dünyayı beynimizin içinde bir kopya, diğer bir deyişle algılarımızın yorumu olarak görürüz. Dolayısıyla madde bizim için hayaldir. Kaldı ki dışarıda maddenin varlığını bizden başka gören varlıklar da vardır. Allah'ın melekleri, yazıcı olarak tayin ettiği elçileri de bu dünyaya şahitlik etmektedirler. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onun sağında ve solunda oturan iki yazıcı kaydederlerken o söz olarak herhangi bir şey söylemeyi versin. Mutlaka yanında hazır bir gözetleyici vardır. Kaf Suresi 17-18. Her şeyden önemlisi en başta Allah her şeyi görmektedir. Bu dünyayı her türlü detayıyla Allah yaratmıştır ve Allah her haliyle görmektedir. Kur'an ayetlerinde şöyle haber verilmektedir. Allah'tan korkup sakının ve bilin ki Allah yaptıklarınızı görendir. Bakara Suresi 233. De ki, benimle aranızda şahit olarak Allah yeter. Kuşkusuz O, kullarından gerçeğiyle haberdardır, görendir. İsra Suresi 96. Ayrıca unutmamak gerekir ki Allah tüm olayları Levh-i Mahfuz isimli kitapta kayıtlı tutmaktadır. Biz görmesek de bunların tamamı Levh-i Mahfuz'da vardır. Her şeyin Allah'ın katında Levh-i Mahfuz olarak isimlendirilen ana kitapta saklandığı şöyle bildirilmektedir. Şüphesiz o bizim katımızda olan ana kitaptadır. Çok yücedir, hüküm ve hikmet doludur. Zuhruf Suresi 4. Katımızda bütün bunları saklayıp koruyan bir kitap vardır. Kaf Suresi 4. Gökte ve yerde gizli olan hiçbir şey yoktur ki apaçık olan bir kitapta Levh-i Mahfuz'da olmasın. Neml Suresi 75.